Selam aşkolar, burayı özlediniz mi? İstanbul'a geri döndüm. Tatil bitti diyebilirim. Çünkü biliyorsunuz yazar, <laughs> yayıncı, ondan sonra Swiftie Stay olarak internetten <laughs> çalıştığım için, bütün olayım internet olduğu için ve artık yazlıkta internet dayanmadığı için İstanbul'a dönmek mecburiyetinde kaldık ve videomuzun asıl konusu, biliyorsunuz bir önceki videodan Danimarka vizesi çıktı. O yüzden Danimarka'ya gidiyoruz ve hiç uzatmayacağım, konuya giriyorum. Günümüzün konusu alışveriş arkadaşlar. Çünkü mont almamız lazım. Yani Danimarka'da kıçımızın donmasını istemiyorsak mont almamız lazım. Seyahatimiz Ekim'in sonunda, biz Ekim'in ortasındayız. Artık yani İstanbul'a dönüp bir yolculuk hazırlığı yapmamız gerekiyordu. Her ne kadar birkaç günlüğüne gidecek olsak da. Çünkü benimle ilgili şöyle bir detay, dediğim gibi yayıncı, yazar, <laughs> Swiftie Stay oluşumdan da bir influencer <laughs> oluşumdan anlamışsınızdır ki ben kapitalizmin biraz daha farklı bir kesiminde kalıyorum. Paramı böyle mont, ayakkabı yerine, işle alakalı mesaj geldi bakın, yazarlarım geliyor, dosyalar üzerinde çalışıyorum. Neyse. İşte mont, ayakkabı, giysi yine alıyorum evet fırsatım oldukça ama hani böyle ona özel bir alışveriş tarafında kalmaktansa ben daha çok biliyorsunuz ki figürler, kitaplar falan zaten odamı görünce anlaşılıyor. Tarafında kalıyorum ya da kırtasiye alışverişi falan. O yüzden de benim Danimarka'da sıcak tutabilecek bir montum yok. Çizmem, botum falan var ama montum hani orada giymeye uygun bir montum kesinlikle yok. Böyle gerçekten sıcak yani o soğukta, o Avrupa soğuğu, Danimarka yani kuzey soğuğunda bizi sıcak tutabilecek uygun giysimiz olmadığından ötürü şu an alışverişe gidiyoruz. Sizi de birlikte götürmek istiyorum çünkü bayağıdır baş başa kalamadık. Karasu'da olduğum için doğru düzgün video çekemedim. Bundan önce o Danimarka videosunu izlemişsinizdir. Bu da güzel bir devam niteliğinde olur diye düşünüyorum. Bu arada saçım bayağı uzadı. Neyse annemi çok beklettim. Çok uzun tutmayacağım. Şu şekilde giyindim zaten. Birazdan daha detaylı görürsünüz. Kargo pantolonları bir stay olduğumdan beri aşırı seviyorum. Çünkü K-pop'la çok bağdaşıyor. Şöyle de düz beyaz bir şey giydim. Üstüme rahat rahat denerim yakışır diye. Şimdi mont bakmaya gidiyoruz. Kombinimiz şu şekilde arkadaşlar. Tabii ki ben yine şakşaklarımı da aldım yanıma. <laughs> Bu çantayı Karasu'dan çok uygun fiyata almıştım. Çok seviyorum. Saçımda bir Sabrina ve Taylor karışımı oldu. Şöyle çıkıyoruz. Nazar değdi ya, tişörtüm ruj oldu. Küçük bir ruj almıştım yanıma. Açılmış. Hep telefonum, tişörtüm falan ruj oldu. Neyse şimdi Maltepe Park'a geldik. Burada bakacağız. Şu beni üzdü ya. Bu tarz ayakkabıları çok seviyorum. İçi yünlü bir de şey, şu şekil. Eski filmlerdeki ayakkabılara benziyor. 2010'ların dizilerine falan. Şu tarz da seviyorum mesela. Ama bu tarz bende çok yok. Mesela kovboy çizmesi çok seviyorum. O tarz çok var. Ama hani soğuk bir yerde içi yünlü olması gerekir. Bunlar hiç olmaz mesela süet. Şu tarz olmalı. İçi de yünlü olmalı. Mesela spor bot karışımı. Bu tarz da güzel oluyor bence. Ama daha yaşı büyüklere daha güzel uyar bu bence. Dean Winchester vibe vermiyor mu? Bu tarz da o yüzden severim ben.
Minsang. Çocuk reyonundan giyineceğim. Bu 13-14 yaş nasıl olabilir ya? Hormonlu ve denedim, çok güzel oldu. Belki bunu alırım. Sadece bir tık ince mi emin olamadım ama içi çok sıcak tutar bunun. Sonra şu montları bulduk. Annem bunu beğendi. Ben şu beyazını. İçinde böyle ayrıca bir polar var. Çıkarıp ayrıca da giyebiliyorsunuz. Bunu alabilirim baktıktan sonra bir şey bulamazsam. Çok iyi. Ve X small'u oldu çok garip bir şekilde. Sevdim. Uzun bir yani sıcak tutar. Böyle 120 lira olmuş. Küçük boy froyo üstüne de toz fıstık aldım. Çok seviyorum bunu. Mont diyarı Boyner'e geldik. Artık burada da bir şey bulamazsak ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü aslında birkaç tane bir şey beğendik ama beğendiklerimiz <laughs> hepsi çocuk reyonunda. Ve gerçekten 13-14 yaş oluyor bu arada. Arkadaşlar kitabımı çalmışlar. Şaka mı? Şimdi aynı montları alıyoruz Elsi'den ve sırayı göstereceğim.
Evet değerli müşterimiz, açık servis reyonumuzda açık servis reyonumuzda bekleyen keyifli alışverişler dileriz.
Marketten içecek alacağım şimdi. Hobi seçiyorsun. Tanıtım dondurması ücretsiz, çok güzel. Parkta garaj günleri varmış. Her şey var. Alt kat böyle boylu boyunca gerçekten garaj yani. Ve her köşesine kurmuşlar. Ve her yerde farklı şeyler var. Bavul, yastık, ayakkabı falan. Arkadaşlar şimdi size aldığım montu göstereceğim. Burada biraz renkler farklı çıkıyor ama yani şöyle bir yeşil bir montumuz var. Zaten Cadılar Bayramı'na denk geleceği için ben Slytherin yine Harry Potter tarzında bir giysi giyeceğim. Onun üstüne güzel olur diye düşünüyorum ve dediğim gibi 1200 lira gibi bir şeydi. İki tane aldık, 2500 lira. Çocuk reyonundan aldık. Çünkü hani başka bizim bakın ben özellikle şöyle istiyordum ya da yün istiyordum. İçi sıcak tutsun. Hani önemli olan bu. Şu kısmı da kalın. Diğerleri çok ya peluş ya da bu şekilde şişme mont ama içi boş. Ve o şekilde gerçekten olmuyor. O yüzden bunu bulduk. Ay. Arkadaşlar eve geldik bu arada. Bir dakika şunu ayarlayacağım. Size yemin ederim moralim aşırı bozuk ama bu da duruyor.
Stray Kids oyuncağım en ışıklı. Şöyle yapsam olur mu? Şöyle oturup konuşmak istiyorum sadece. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Çok da uzaklaşmak istemiyorum ama şöyle oturacağım sadece. Moralim aşırı bozuk. Gerçekten. Ya şimdi şöyle, zaten biliyorsunuz işletme kurdum. Ben hani böyle şakasını falan yapıyorum. Ya ben öyle şey bir insan değilim. Hani beni tanımayan, ya önceki videolarımı izliyorsanız az çok biliyorsunuz ama beni tanımayan biri mesela böyle girdiği zaman yazar, yayınevi sahibi bilmem ne falan, bunların hepsini hani şakasına söylediğimi, hani sadece öylesine bir giriş amaçlı. Selam aşkolar bilmem, ben gerçek hayatımda kimseyle selam aşkolar diye konuşmuyorum yani tabii ki de ama yani az çok anlaşılıyordur zaten. Bunlar tamamen YouTube, bir influencer, bir içerik, bir giriş. Öbür türlü o video zaten hani çıkmıyor. Hani size has bir şey yapıyor olmanız gerekiyor o videoda. Ben de bu videolarda, yani YouTube'da ben hep düşünürüm. En çok kendim olduğum alan bence benim YouTube. Çünkü içimden gerçekten öyle bir neşeli bir kişilik var ve o şekilde konuşmak geliyor. Hani böyle bir video başlayıp selam aşkolar diye girmek geliyor. Yani o benim en gerçek olduğum halim ama dışarıda benim öyle bir insan olabilmem mümkün değil. Çünkü ben anksiyetenin kurbanı, sersefil bir insanım. Bu sebeple de gittiğim her yerde ben ankastre krizlerine giriyorum. Ben gebermek. Ben geberiyorum. Şu anda da moralim çok bozuk. Abi mont almaya gidiyor. Ben gerçekten dışarı çıkmak istemiyorum. Ben insan görmeye tahammül edemiyorum. Çünkü bakın insan var, insan var, tamam mı? Pazar günü AVM'de izdiham. Abi siz hangi parayla alışveriş yapıyorsunuz? Bir mont alırken 100.000 defa düşünüyoruz. İnsanların eli poşetlerle dolu, bir yemekten çıkıyor ki benim böyle arkadaşlarım da vardı. O yüzden gerçekten biliyorum. Bir yemek yerinden çıkıyor, kahveye gidiyor. Kahveden çıkıyor, dondurma almaya gidiyor. Oradan çıkıyor, tekrar kahveye gidiyor. Sonra tekrar acıkıyor, atıştırmalık bir şeyler yiyor. Yani böyle akıl alır bir şey değil, anladınız mı? Hele bu ekonomide. Ve o izdiham yaratıyorlar o şekilde. Sonra da insanlar diyor ki insanlar fakir. Çok enteresan böyle bir kompleks bir paradoks, bir döngü söz konusu, çelişki söz konusu, size yemin ederim. Neyse, benim moralimi bozan şey bu değil. Ben sadece o kadar yoğun bir kalabalık içinde duramıyorum. Böyle bir sıkıntı var. Ve gerçekten o kalabalık bu ekonomide nereden geliyor onu da bilmiyorum. Bakın gerçekten bu büyük bir sıkıntı bence. Neyse. Sürekli kimse önüne arkasına bakmıyor. Herkes birbirini iterek geçiyor falan. Ben böyle fiziksel temastan nefret ederim. Sarılmak olsun, öpmek olsun, insanlara değmek. Zaten obsesif kompulsif bozukluğu olan bir insanın bir kişi bana bir kere değsin 10 defa orayı sabunla bıraksan yani çitileyerek yıkarım. Nefret ederim gerçekten temastan ve insanların gram saygısı yok. Neyse onu geçtim.
Ben bazen düşünüyorum, şimdi annemle Danimarka'ya gideceğiz. Abi biz o tatili birbirimize zehir etmeden acaba nasıl 4 gün kalacağız? Yani ben yumuşlu evde oturmak istiyorum. Ama öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü vicdan azabı çekiyorum. Çünkü ben gittim, anladınız mı? Ben Amerika'ya gittim, ben Tayland'a gittim, ben oraya buraya şuraya gittim. Okumak için olsun, çalışmak için olsun. Hep yasal yolla gittim bu arada. Hani ama pek çok sebep için pek çok yere, turist olarak, konser için biliyorsunuz birçok yere gittim. Ve bana para yetiştirmeye çalışırken anam babam gidemedi. Şimdi babam toprakta. Hani annem de emekli ve tam gezecek zamanı ve İngilizcesi yok, dili yok, bir şey yok. Ben de mal gibi kendime sorumluluk biliyorum. Halbuki ne alaka? Ve sanki benim görevim gezdirmek, şey etmek, neyse. Ama öyle bir şey biniyor. Çünkü vicdan azabı çekiyorum. O yüzden ama ben artık göreceğimi gördüm, gezeceğimi gezdim zaten. Ben sadece konserden konsere gitmek istiyorum ve para kazandıkça gitmek istiyorum. Şimdi bana böyle bir sorumluluk yüklenince tamam, ben zaten yaptığım şeyin keyfini alamıyorum. Neyse, onu geçtim. En ufak bir şeyde ota boka kavga ediyoruz. Tartışıyoruz, ediyoruz. Benim ses yükselmesine tahammülüm yok. Eğer ki bir Taylor Swift şarkısı veya bir Stray Kids <laughs> şarkısı söylenmiyorsa, Manifesto okey. Ve bunlardan biri için bağırılmıyorsa eğer, ses yükselmesine, o desibelin gram yükselmesine asla asla tahammülüm yok. Benim yanımda bağıran çağıran, özellikle bana bağıran çağıran olursa defolur giderim ya da ağzına sıçarım. Hiç tahammül, bakın hiç, hiç ben böyle bilmiyorum nasıl gözüküyor. Yani beni tanımayan bir insan ne der ama ses yükselmesi, kavga, tartışma, atışma, hiçbirine tahammülüm yok. Gram tahammülüm yok. Sessizlik, sakinlik, mümkünse insan olmayan bir yerde oturup işime bakmaktır benim amacım ve işimin de güzel gitmesi. Başka hiçbir beklentim, hiçbir şeyim yok. Sağlık, huzur, mutluluk, bu kadar. O yüzden bunların tam tersi olduğu zaman özellikle insan içinde ben çıldırıyorum. Benim moralim çok bozuk. Sürekli sürekli böyle ben kimseyle artık dışarı çıkamıyorum. İnsanlar nerede nasıl davranacağını, konuşacağını, en yakınımdan olsun, hiç tanımadığım insanlar olsun asla bilmiyor. Biz bilmiyorum bu, ya bilmiyorum bu dünyada ne yapacağız. Yani şu an geldiğimiz hal gerçekten hal değil. Çok net söylüyorum bakın. Durup dururken millet tanımadığı insanlarla kavga ediyor veya hiçbir şey ortada yokken annenizle, babanızla, o kardeşinizle, belki de onunla bununla insan içinde bir anda bağırışmaya başlıyorsunuz falan. Çok iğrenç. Çok saçma. Ya bilmiyorum, canım sıkıldı benim gerçekten. Sadece böyle, hatta ben belki böyle bir ayrı video çekesim de var ama alanım yok. Mesela az önce montu deniyordum, tamam mı? Orada da bitirecektim. Ama bir anda alanım bitti. Güne başlıyorum. Bendeki cenabetliği bilen bilir zaten. Güne başlıyorum. Ruj bir anda kendi kendine oradan akmaya başlamış. Yıllardır kullandığım ruj. Üstüme başıma, şimdi buradaki ışıkta gözükmez ama gösterdim. Üstüme başıma sürülmüş. Çantamı yeni aldım. Çantamın içi mosmor. Yani görmeniz lazım.
Bir de en sevdiğim <laughs> rujdu ve çok sevdiğim bir çantaydı. Yani kimse görmeden kimin <laughs> gözü kaldı o çantada gerçekten anlamış değilim. Öyle bir olay. Ondan sonra şeye gideceğiz. Dünyanın en soğuk <laughs> yerine gideceğiz. Montum yok abi. 3 tane montum var. Bir tanesi crop gibi. Ki ben böyle dediğim gibi en son 3, 3, 3,5 belki de 4 yıl önce en son mont aldım. Bir tanesi böyle şey ışık, trafik ışığı gibi böyle turuncu sarı bir şey gibi parlıyor ve crop. Bir tane siyah güzel aslında o mont ama şişme mont ve içi yünlü olmadığı için gerçekten sıcak tutmuyor ve cepleri yırtık, fakir montu yani artık o. Ve ben onu yıllardır giyiyorum. Neyse yorum yapacağım. Bir de Amerika'dan aldım. Gerçekten böyle yünlü çok güzel bir mont var ama o da lanet girsin şurası açık. Hani bu tam kapanmıyor ya, düğmesi buradan başlar bazılarının. Öyle bir mont. Yani gitmemize bir hafta kala, 1,5 hafta kala mont alıyoruz falan böyle. Neyse işletme açtım. Belki bilirsiniz bir iş yeri açmak yani bilmeyen insan için belki kolay gözükebilir. Butik yayınevi, şahıs işletmesi belki kolay gözükebilir ama dağıtım için ayrıca uğraşıyorum. Dükkan açmaya çalışıyorum. Yazarlarla özellikle iletişime geçmeye çalışıyorum. Dosya inceliyorum, editliyorum. ISBN alıyorum, bandrole gönderiyorum. Size yemin ederim. Yemin ederim. Yayın evinde açtım. Özellikle son bir ayda bir de Karasu'daydım ya, ciddi bir internet sıkıntısı yaşadık. Geri döndük zaten. Canım çıktı. Gözüm, boynum, belim, canım çıktı. En ufak bir şeyde damarıma basılıyormuş gibi hissediyorum. Evet, işler yoluna giriyor ama yoluna girebilmesi için sizin bir temel atmanız lazım. Ve size yemin ediyorum o temeli atmak düşünebileceğinizden 100.000 kat daha zor ve ben çok yorulmuş durumdayım. Ama bu arada benim yapım gereği ben öyle pes eden bir insan, hani yoruldum diye şu yapmayı bırakan bir insan değilim. Ben yine elimden geldiğimin en iyisini her zaman yaparım. Ama dışarıdaki insanlar da biraz insanlardan biraz olsun, gerek tanıdığım gerek tanımadığım insanların insana biraz saygı göstermesi gerekiyor, biliyor musunuz? Zaten normal hayatımızda yeterince, işimizde, gücümüzde yeterince zorluk varken kendi kendimize bir şeyler yapmaya çalışıyorken abi bir de dışarıdan bunu zorlaştırmasa keşke insanlar. Gerçekten çıldırdım ve hani artık bunu konuşmak istedim. Çünkü evde yani 1+1 yaşıyoruz. Şu çocukla zaten konuşuyorum. Anamla deseniz al işte konuşamıyorum. O yüzden geriye kaldınız siz yani. Dinlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim o yüzden bunu dinleyen varsa. YouTube'da zaten kimseye göstermiyor. Tanıtım yapmak bu arada gerçekten çok zor. Bakın Instagram'a kitaplar için olsun, yayın evim olsun bir sürü reklam verdim. Parayı bastım. Öyle hiç geride tutmadım. Ve inanın artık algoritma o kadar farklı işliyor ki tanıtmak kendinizi, yaptığınız işleri tanıtmak ki genç bir kadın girişimci olarak Şu yeni dünya düzeninde bizim neredeyse hiç yerimiz yokken gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve hiçbir şey bilmeyen yazarlara ön açmaya, yol açmaya çalışıyorum. Ve o kadar zorlanıyorum. Benim bu çektiğim zorlukları o kişiler çekmek zorunda kalmasın diye. Birçok şey yapıyorum ama sosyal medyada hani ilerle, oradan takipçi kazanırsın, oradan müşteri kazanırsın. Müşteri ya kazan, mesela yazar geldi, onlar oradan okur kazanır falan diye düşünüyoruz. Siz de düşünüyorsunuz, biz de düşündük. Bazı yazarlar düşünüyor. Size yemin ederim öyle bir şey de yok. Artık algoritma hiçbir şekilde ya reklam bile öne çıkmıyor artık. Para verdiğiniz reklam bile insanların önüne çıkmıyor. O kadar rezil rüsva bir durum ki ben ya gerçekten kötü bir ruh halindeyim şu anda. Sosyal hayatım olsun, iş anlamında yorgunluğum olsun. Gerçekten çok böyle huzursuz ve bitkin hissediyorum. Sanki böyle bir yatıp ayı gibi, <laughs> affedersiniz, bir kış uykusuna yatmam gerekiyormuş gibi veya Stray Kids konserine gitmek de olurdu. Ama Stray Kids konserine verebileceğim tüm parayı işletmeme <laughs> verdim o yüzden. Bir de size çok küçük şu detaydan bahsedeceğim. Bunu zaten kendi şahsi hesabıma atacağım için yayın evi hesabımla alakalı değil. Siz değerli takipçilerime sadece söyleyeceğim bunu. Bazı yazarlar o kadar düşüncesiz ki. Ben özellikle hiç bakmıyorlar. Bakın reklam veriyorum. Reklama para vermişim. Sizin kitaplarınıza da reklam vereceğim. Benim amacım, vizyonum, misyonum belli. Sayfama YouTube ve ben görünür bir kişiyim. Yani gerçekten araştırabileceğiniz ve ulaşabileceğiniz bir kişiyim. Ne gizlim var ne saklım var ve her şeyi özellikle anlatıyorum ki zorluk yaşamayın, ben de yaşamayayım diye. YouTube'uma bakabilirsiniz, Instagram'ıma bakabilirsiniz. Web sayfası hazırladım. Web sayfası bana yazabilirsiniz. Abi hiçbir şeye bakmıyorlar. Post atmışım, reklam postu. Postun açıklaması, yani şöyle tıklasa açıklamada direkt görecek. Açıklamaya bakmıyor. Bana yazmış, demiş ki kampanyayla ilgili bilgi alabilir miyim? Kampanyayla alakalı bilgi almak isteyeceğin her şey kampanyada yazıyor. Instagram'ımda yazıyor, YouTube'umda yazıyor. Hani şöyle olsa anlarım. Kampanyayla alakalı tüm bilgiyi ben açıklamaya vermişim ya. Bakın her şey yazıyor bu arada. Siz şöyle şöyle açıklamışsınız ama bunlar bunlar benim aklıma takıldı. Şu süreç nasıl işliyor? Ya da mesela atıyorum kitabımın tanıtımını sonrasında yapacak mısınız kampanyadan yararlanırsa falan misal. Hani böyle orayı okuyup sonra yazsa anlayacağım. Sayfama bakmamış etmemiş bir tanesi geldi işte. Ben ücretsiz yayınlatmak istiyorum. Bu arada ücretsiz yayınlatmak istemelerini gayet iyi anlıyorum. Ama o şekilde yayın evi aranması gerekiyor o zaman. Çünkü gerçekten çok zor. Ve ben elimden gelen desteği veriyorum ve neredeyse ücretsiz olacak bir kampanya yaptım. Şu anda bakın dışarıdan geldik. Bir yemek yedik. Bir froyo falan yedim işte. Mont falan aldık ettik. Benim kampanyamın 3 katı fiyatı, 3-4 katı fiyatı çıkıyor. Hani bir gün AVM'ye gitseniz zaten.
Bir veya iki kişiyle fark etmez. Bir kişi mesela Almanya'dan yazmış. Ben ücretsiz yayınlatmak istiyorum. Mesaj da bu var. Ben ücretsiz yayınlatmak istiyorum. Eminim ama Almanca yazsam, Türkçe yazmasam bu işler çok daha farklı olur. Evet, Almanca yazarsanız çok daha farklı olur. Çünkü Almanca yazan bir insan benim Almancam olmadığı için zaten o kişiyle iletişime geçemem. Dolayısıyla kitabınız da yayınlanmaz. Gerçekten çok farklı olur. Sen bana Almanca yazdığın bir şeye üstüne 30 bin lira ver, ben yine onu yayınlayamam. Öncesinde benim onu okuyup yayıma uygun olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Yani neyse, insanlar beni gerçekten çıldırtıyor. Hiç düşünme. Sayfaya bakmamaları hele. Bakın benim her şeyi... Çünkü çok vaktimi harcıyorum ya, anlarsınız. Şey gibi bir şey. Çizer olduğunuzu düşünün. Saatlerinizi harcayıp bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz. Misal çalışmada gemi var. Bunu da Instagram'ınıza attınız, tamam mı? Reklamını yaptınız. Böyle herkes gördü falan. Sonra birisi hiç oraya bakmadan yazıyor. Siz neyle ilgileniyorsunuz? Ne tür çizimler yapıyorsunuz? Halbuki mesela sayfanızdaki ilk şey o gemi resmi falan. Hiç bakmamış. Sadece sormuş olmak için soruyor. Böyle şeyleri ben asla, çünkü vaktime saygısızlık, emeğime, o vizyonuma saygısızlık olarak görüyorum. Daha fazla konuşmayacağım. Cidden strese bindim. Şuraya yatacağım, uyuyacağım birazdan. Bir şeyler izlerim. Stray Kids şey izleyeceğim ben. Kod izleyeceğim. <laughs> Neyse artık konuşamıyorum. Gerçekten ağlamak veya uyumak veya ikisi birden yapmak istiyorum. Yarın da sabahın köründe kargalar bokunu sıçmadan <laughs> işbaşı yapacağım. Dediğim gibi benim sıkıntım asla çalışmak değil ama karşılıklı saygının olmadığı ortamlarda bulunmak. Çünkü gerçekten tahammülüm kalmadı. Bu kadar. Sonraki videoda içinizi baydıysam çok özür dilerim ama gerçekten yoruldum ve stres oldum ve sinirlendim. Sıkıldım yani. Öpüyorum sizi. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.